Bugün biraz daha farklı bir alandayız. Görmüş olduğunuz gibi normalde yan tarafından geçtiğinizde göremeyeceğiniz bir vadi. Yani böyle gizli kalmış bir vadi. Ve eski insanların bu alanı seçmesindeki en büyük sebep fazla görünür, yani sağdan soldan görülebilecek kadar açıkta olmaması. İçerisinden su geçmesi ve derin kayalıktan oluşması. Görmüş olduğunuz gibi hala gidiyor. Bu görmüş olduğunuz vadi kısa bir vadi. Bu kanyon yaklaşık bir 2 kilometrelik bir kanyon. Sadece 1 kilometresi böyle birbirine çok yakın ve içinden su geçen kısım. Şimdi bu alanlarda taşların üzerinden şöyle bir bakalım. Düştüğümüzde neyle karşılaşacağımızı görelim önce. Ona göre atlamış. Evet. Bu kanyonda eski insanların izleri. Diyorum ya, sade kalmış ve gerçekten gizli bir bölge. Yani o dönem eski insanların yaşamış olduğu döneme göre ne kadar tenhada kalmak o kadar sağlıklıydı. Olası istilalara karşı. Şu anda suyun sesini duyuyorsunuzdur. Farklı bir alan, birçok insanın görmediği yine değişik değişik farklı insanların yaşamış olduğu alandayız. Şöyle bakalım. Evet, bayağı bir tahrip olmuş. Doğal afet sonucunda, yani bu normal bir insan tahribi değil. Kayaların içinden geçmek de farklı bir zevkli oluyor. Şuradan da. Evet. Yavaş yavaş mağaralaşmaya başladı. Şu alandan da geçelim. Şurası en düz kısım. Buraya yan taraflardan inemediğim için o alandan indim. Şimdi bu bölgeden geçeceğiz.
Şuradan da karşı atlayıp bir görüntü alabilirsek. Gelmiş olduğumuz kısım burası. İnebileceğimiz tek kısım orasıydı. Oradan indik. Dediğim gibi yavaş yavaş insan ellerinin bir kesimler, küçük küçük de olsa kesimler. Buralar yıkıldığı için birçok alan maalesef yıkılmış durumda. Şu anda yoğun bir karışık kuşburnu, ısırgan otu, karışık ağaçların veya bitkilerin olmuş olduğu alana gireceğiz. Su yan taraftan geçiyor. Muhtemelen şu güney veya karşı kuzeyde yaşantı olmak zorunda. Şimdi oraya geçip orada devam edeceğiz. O kısımdan bu ağaçların içinden geldik. Aşağı taraf biraz daha ısırgan otlarıyla dolu olduğu için ister istemez orası çok cazip gelmedi. Şimdi şu noktalardan tekrardan kayaların üzerinden aşağı noktaya geçeceğiz. Dere yatağını bitirmiş olacağız. Buradaki sorun şu olabilirdi arkadaşlar. Eğer ki bu kadar zahmet alıp da herhangi bir tarih yapıyla karşılaşmıyorsanız biraz da olsa zorunuza gidiyor. Ama dediğim gibi su var. Güzel bir saklanma yeri. Kaya yapılarda ev yaşamına veya bir yeraltı yapılaşmasına sahip bir modelde kayalar. O yüzden şimdi diyorum ya, onun görüntüsüyle bu alana geldim zaten. Şimdi bu alanı gezeceğiz. İnşallah bu kadar zahmete güzel yerler çıkacaktır. Şimdi şu şekilde. En altta su var arkadaşlar. Dip kısımda. Ve normal bir terlik ile gezme yapınca ister istemez zorlanıyoruz. Hala gidiyoruz. Diyorum ya, şu kanyonun özellikle şu noktasında yaşantının olabileceğinin görüntüsünün olduğunu düşündüğüm alan. Şimdi yine atlıyoruz, zıplıyoruz. Evet. Şu şekilde biraz gölgeye geçip evet, sonunda demiş olduğumuz alanı gördük. Şöyle baktığımızda bir mezar görüntüsüne sahip girişler. Sadece mezarlık alan değildir. Bundan birkaç tane daha vardır. Şu anda o ikisine girmek güçlük görünüyor. Yani çıkması zor gibi. Ama ne yapıp edip en azından içini görmek istiyorum. Mezar mıdır yoksa bir yaşam alanı mıdır? Yani bir ev midir? Onu incelememiz gerekiyor ve bunun iki görmüş olduğumuz ikiden başka neler var? Onu da görmek istiyorum. Zorlu bir alandan geldik.
Aynı şekilde dediğim gibi bu alan gerçekten çok tenhada kalan bir kısım. Çoğu görüyorsunuz zaten yerdeki otların boylarına baktığınızda herhangi bir ayak izi bile yok. Hayvan izleri, yani hayvanların otlanmış olduğu bir alan bile değil. Hani giriş ve çıkışlarındaki alanlardan dolayı. Şimdi karşıya geçelim. O alanlara girmeye çalışacağız. Bakalım bu karşı alanlara çıkıp içlerini görebilecek miyiz? Şu anda pek de düşmek istemiyorum suya. Şöyle bakıldığında artık ısırgan otlarına geldik ve bu alandan geçişimiz taş üzerinden olmalı yine. Evet. Şu kısımdan normal bir şekilde yürüyerek geçtiğimizde herhalde ayaklarımızı hissetmezdik. Sonunda yaklaşabildik. Şimdi içeri gireceğiz. Yan taraftan patlatılmış. Oradan en azından çıkma gibi, çıkamama gibi durumumuz kalmadı şu anda. Evet. Yani hayvanların girmemesinden dolayı görmüş olduğunuz üzere, yani hayvanlar otlama yapmadığı için otların boyu da çok büyük. Ve sonunda alanımıza geldik. Şimdi buradan tırmanmaya başlayacağız. Evet. Sonunda girdik. Evet. Kaya evleri. Görmüş olduğunuz gibi bizim arkadaşlar da burada. Hayvanlar bu alanların artık yeni mirasçıları diyebiliriz. Burada bir kapı savunma sistemi varmış. Şu görmüş olduğunuz direk bir savunma taşı konulması için ayarlanmış normal şartlarda. Ama maalesef kırılmış durumda. Şöyle baktığımızda deminki göremediğimiz bir delik daha burada varmış. Burası bir yaşam alanı. Kaya içine yapılmış. Eski insanların yaşadığı alan. Görmüş olduğunuz alandaki direk merkezi güçlü tutmak için, yani bayağı bir boşalttıktan sonra merkezden güç almak için ortaya böyle bir direk koymak zorundalardı. Çünkü olası çökmelere veya uçmalara karşı oluşturulmuş bir direktir. Yani bu tamamen bir önlemdir. Taş araları ve buralar hala kazılabiliyor. Şöyle baktığınızda bir insanın, yani bir medeniyetin yaşam merkezini şu anda görüyoruz.
Farklı bir yapılaşma, sert bir kaya, çok yumuşak bir kaya değil. Şuradan bir geçiş var mı? Şöyle kontrol edelim. Yok. Şöyle baktığımızda diyorum ya, sağlam bir kayaya yapılan işçilik. İşten kapatabilecekleri kadar. Şunu söyleyebiliriz. Şu görmüş olduğunuz ince kanal ve arkasındaki üstündeki havalandırma deliği, görmüş olduğunuz gibi buranın bir yaşam alanı olduğunu ve arkadan da kapatıldığını, yani önlem için akşamları veya bir olası kötü tehlikeli durumda bu alanlar kapatılıyordu. Yine aynı şekilde merkeze konulmuş bir direk. Aynı şekilde şuradaki, bakın şu görmüş olduğumuz buradaki direk de kırılmış. Ve bu şekilde bir yapılaşma. Güzel miydi? Yani zaten dediğim gibi burası tenha bir alandı. Ve tenha alanda böyle bir yerde yaşamak ister istemez o dönem için rahat bir görüntü sahip olacaktı. Ve insanlar da o rahatlığı bu vadinin bilinmediği için şu anki kadar insan sayısının fazla olmadığı dönemlerde böyle tenhada yaşamak gerçekten rahat olması gerekirdi ki bu kadar rahatlıkta da güzel bir alana güzel yerler yapmış durumdalar. Şimdi şuradan bir de dışarıyı gösterelim. Buradaki basamak ne kadar yüksek olduğunu görün. Burası bir pencere tarzında. Aynı şekilde karşıda da var. Sanırım oraya çıkan fazla olmadığı için kartal yuva yapmış durumda. Çıkmayı deneyeceğiz. Bakalım, dediğim gibi böyle tenha bir vadi. Vadinin içinden de su geçiyor ve insanların aradığı iki şey: yaşam, rahatlık, su ve tepe noktalarında tarım yapabilecekleri alanlar. Hepsi bir arada bulunuyordu. Şimdi aşağı inip başka neler var bu bölgede onlara hep birlikte bakalım. Evet, arkadaşımız yine gelmiş bizim arkamızdan geri. Kendi evlerinde olduğumuz için. Evet. Şuradan karşılayalım onu tekrar. Yukarı çıkmış. Aşağı. Şimdi diğer alanlara geçiyoruz arkadaşlar. Önce bu noktaları gezdik. Biz diğer taraftan geldik. Şu kısım var. Bu kısma giremeyeceğiz. Hem ipimiz yanımızda yok, hem de giriş kısmı olarak yukarıdan bağlayabileceğimiz bile nokta yok. Bu aşağıdan da çıkışımız çok zor olduğu için bu nokta zaten girilemeyecek olarak kalıyor bir.
İkincisi de karşıda görmüş olduğunuz alan aynı şekilde ip kısmında bağlama yapacağımız alan olmadığı için, yani ipimiz de yok zaten. O alana da kuş, yani özellikle kartal yuvası oluşmuş zaten. Fazla giremedikleri için kartal yuva yapmış durumda. Biz şimdi ilerideki görmüş olduklarımıza gireceğiz. Aynı şekilde zorlu yokuşlardan, zorlu alanlardan geçişlerimiz devam ediyor. Atlıyorsunuz. Eğer buraya geçecekseniz işte bu kayalardan oradan oraya atlayaraktan geçiyorsunuz. Şu anki yol durumumuz biraz daha normal ot kısmından ilerliyor. Bu da bizim için kolay bir ilerleyiş olmuş oluyor. Şimdi karşı taraflara geçip bir de oradaki alanlara bakalım. Şu anda buraya geldik arkadaşlar. Şu anda görmüş olduğunuz gibi yükselti fazla. Bizim boyumuz ancak taşın çıkıntısına yetiyor. Yaklaşık 5 metrelik yükseltisi var. Buraya da çıkışımız zor gibi. Eğer yan taraflardan patlak varsa evet, şu nokta. Bir ihtimal şu görmüş olduğumuz ağaca çıkıp ağaçtan çapraz yapıp çıkma ihtimalimiz olabilecek. Birinci kısım burası. Onu düşünüyoruz. Şimdi yukarılara bakıyoruz. Başka delik var mı? Çünkü şu karşıdaki alan için. Aynı şekilde burası da çok zahmetli bir alan. Uzun zamandır da sanırım hiç kimsenin çıkmadığı bir kısım. Şu taşlar en azından sağlam, yani bastığınızda bırakacak bir taş olmadığı için çıkmayı deneyeceğiz. Bakacağız içinde nasıl bir görüntü var. Hatta önce buraya çıkalım. Buranın görüntüsü nasılmış? Arkadaşlar şu karşı görmüş olduğunuz alana kadar çıktık. Şu noktadan tutulduktan sonraki elimizi tutacağımız alan olmadığı için inmek zorunda kaldım. Buraya çıkamayacağız yine. Burası da kalmış durumda. Aslında çok az kalmıştı. Eğer içeriden bir ağaç bulursak ağaç yardımıyla bu alana çıkabiliriz. Öncelikle şu ağacı da denemek istiyorum. Şu küçük kısmı. Bir de şu kısımdan çıkmayı deneyeceğiz. Burası da onun da burası da çok da kolay değil. Bakalım oraya çıkışımız nasıl olacak. Şimdi bu şekilde bir ağaç yardımı ile görmüş olduğunuz alana çıkmaya çalışacağız. Böyle ağaçlar sallanır arkadaşlar. Bastıkça böyle sallanabilir. O yüzden çıkacak arkadaşlar olursa bunları denerken bu sallantıyı önlemeler için birincisi oradaki ağaç kırılması gerekiyor. İkincisi de dip kısımlara taşla desteklenmesi gerekiyor. Oynama olmasın. Yani bir arkadaşınız varsa ayağıyla basıp sizi sabitlemenizi sağlayabilir. Şimdi bu ağaçta deneyeceğiz. Çıkarken video çekemeyeceğim ama şu noktadan çekimimiz devam edecek. Arkadaşlar çıkamadığımız için mecburen ağaç uzatma gibi bir düşünce oluştu. Şimdi de şöyle uzatalım.
Şu anda göremiyorum. Sadece çekim yaptım. İçerisi büyük bir oda mı değil mi bilmiyorum. Bu şekilde ilerleyelim. Bir de bu kısım var. Şöyle baktığımızda acaba gidiyor mu? Gitmiyor mu? Şu anda hepimiz birlikte göreceğiz. Ağaçtan karşıya geçiyorsunuz. Ağaca basıyorsunuz. Ağaç şu anda yüksekte ama sizin ağırlığınız aşağı doğru iniyor. İsterseniz buraya çıkışınız çok zorlu olabiliyor. Şimdi içeri girdiğimizde daha yeni geldik herhalde. Şöyle bakın. Görmüş olduğunuz gibi. Burada da bir teneke var. Ve sonradan bir oda görüntüsüyle başlamış alan sadece merdivenlerden oluşan kısım. Aslında devam edilecekmiş ama yarım kalınmış bir yeraltı yapılaşması, yani bir yeraltı şehri diyebileceğimiz şeklinde bir alan. Çünkü ışıklandırmaları yapılmış. Giriş mantığı olarak kayanın dip kısmına doğru mumluk sistemleri yapılmış. O adamlar yarım bırakmış. Bizim adamlarımız, kendi insanlarımız görüyorsunuz hala onların yarım bıraktığı işleri devam ettirmeye çalışıyorlar ki yapacakları her işte sadece yorulacaklardır. Şu görüntü olaraktan bir odayla başlamış. Sanırım ilk baş şu duvar tam bu taraf Odayımız sonradan genişletilmiş. İki oda birleştirilmiş. Sonra nokta bura. En son oluşturulan kısım burası. Daha derine gidilmek istenmiş. Daha büyük odalar açılmak istenmiş ama maalesef orası da yarım kalmış durumda. Burası şu kum. Buraya nasıl olmuş? Hala bunu anlamış değilim. Acaba şu noktalardan tepeden gelen yağmurla mı doldu? Ama bu kadar taşı içerideki yapılan iş sonucunda buraya doldurdularsa onu da bilemiyorum. Çünkü bu kadar taşı bilerekten bu tarafta, yani muhtemelen yapılış yıllarından belli. Sanırım bu taşlar parça taşlar. Bakalım aynı taş mı? Aynı taşlar yerde de mevcut. Bu da demek oluyor ki yani şurayla aynı olmasa da şu altına aynı görüntü. Onu da gösterelim de sonra aynı görüntüdeki taşlar. Şuraya bakarsanız anlarsınız. Yani demek istediğim, bura açılmış, yarım bırakılmış bir kısım. Dediğim gibi arkadaşlar yarım bırakmıyorlar. Muhtemelen taşın geçişkenliğindeki bu bozulmalardan dolayı, yani şuradaki görmüş olduğunuz kısımdaki o küçük artık taştan toprağa doğru geçiş kısmını gördükten sonra yani sanırım ondan dolayı yarım kalmış. Ve yarım kalması sonucunda sanırım o dönemden bugüne kadar da bu taşlar içeride duruyor. Güzel bir girişi vardı. Zaten girişi göstermiştim. Böyle bir görüntüdeki bir alan. Ve sizlere buradan veda ediyorum arkadaşlar. Şu anda dışarıda gerçekten sıcak çok yüksek dereceler ve insan nefes alamayacak konumda oluyor. Yavaş yavaş sonlandırıyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.